Suyla dolu bir kap çok hassas ölçüm yapabilen baskülün üzerine şekil birdeki gibi konulduğunda baskülde okunan değer P bir oluyor. Daha sonra şekil ikideki gibi parmak suya sokulduğunda baskülde okunan değer P iki oluyor. Parmak sudan çıkarıldığında baskülde okunan değer P üç olduğuna göre P bir, P iki, P üçün büyüklük ilişkisi nasıldır? Arkadaşlar baskülümüz veya kantarımız çok hassas ölçümler yapabiliyormuş. Arkadaşlar şekil birde arkadaşlar kabın ağırlığı artı içindeki suyun ağırlığına toplam ağırlığına G kadar diyelim. Tabii ki arkadaşlar baskülün gösterdiği değer de toplam ağırlık kadardır. Yani G kadardır. Peki arkadaşlar şekil ikide suyun içerisine parmağımızı batırdığımız anda arkadaşlar su yukarı doğru parmağımıza bir kaldırma kuvveti uygular. Arkadaşlar dinamiğin arkadaşlar üçüncü kanunu her etkiye karşı eşit büyüklükte fakat zıt yönlü bir tepki kuvveti vardır. Su arkadaşlar parmağımızı F K kadarlık bir etki parmağımızda suyun üzerine F K kadarlık bir tepki kuvveti oluşur. Arkadaşlar baskülün okuyacağı değer zaten toplam ağırlığı G kadardı. Arkadaşlar kaldırma kuvveti kadar yani tepki kadar ağırlaşır. Artık ikinci durumda kantarın göstereceği veya baskülün okuyacağı değer G artı F K kadardır. Arkadaşlar burası önemli. Parmak sudan çıkarıldığında baskülün okuyacağı değer P üç oluyor. Parmağımızı sudan çıkarttığımız anda arkadaşlar suyun adezyon kuvveti daha büyüktür. Yani su parmak gibi arkadaşlar cisimlere yapışır. Peki su arkadaşlar molekülleri zıt moleküller arasındaki çekim kuvvetinden dolayı parmağımızı yapıştığı için dışarı çıkınca arkadaşlar toplam ağırlık yani su moleküllerinin ağırlığı azalmış olur. Artı üçüncü durumda toplam ağırlık daha küçük olur. Yani en büyük ağırlık ikincisinde, sonra birde, sonra üçte. Cevap şıkkımız C'dir.